Merhaba, pekiştirme 1 testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz olduğuna göre oranı kaçtır diyor. Tamam, şurada içler dışlar çarpımı yapalım. X artı 2'ye eşittir 3x. Tamam, x öbür tarafa atarsam 2'ye eşittir 2x olur. Yani her tarafı 2'ye de bölersem y eşittir x olmuş olur. Şimdi gideyim bunu yerine yazayım. Yani y gördüğüm yere x yazayım. 2x artı 3x bölü 3x artı 2x. O zaman ne olacak? 5x bölü 5x'ten cevap 1 gelmiş olacak. Birinci soru Bursa diyeceğiz. 2. Şimdi bak, bu bir orantı. Doğru mu? B bölü 3 eşittir bir K orantı sabitine eşit. Tamam, içler dışlar yaparsanız bakın şöyle. B eşittir 3K gelmiş olur. Yine aynı mantık A'da 2K gelmiş olur. Şimdi gideyim bunu bu verilen eşitlikte yerine yazayım. Yani 4 çarpı 2K eksi 3K eşittir 20. 8'den 3 çıktı, 5K mı yaptı? 5K eşittir 20. O zaman K eşittir 4 olmuş olur. B'yi soruyor. Aha, getir şurada yerine yaz. 3K, K'da 4 olduğuna göre cevap 12 olmuş olur. Anlaştık. Üçüncü soru. Şimdi tamam. Bakın böyle ifadelerde öncelikle şu ortak olanlar var ya, bunlar bana sıkıntı çıkaracak. Çünkü soruya baktığımda B6, B2. Hani şimdi olmazsa bir yazalım. Şimdi birincisi için A eşittir 5K. B nedir? 6K. Tamam. Öbüründe ise B 2K, C 5K. Ha, bak B6, B2. O zaman ne yapayım biliyor musunuz? Bakın komple şurayı 3 ile genişleteyim. O zaman ne olur biliyor musun? Şöyle 3 ile çarpacağım için B 6K olur. Buradan C'de ne olmuş olur? 15K olmuş olur. Tamam mı? Ha, bak şimdi oldu. A 5K, B 6K, C eşittir 15K. Tamam, A bölü C'yi soruyor. Yani 5K bölü 15K'yı soruyor. Buradan da cevap 1 bölü 3 gelmiş olur. Tamam, anlaştık. Böyle hani oranlarda, böyle sorularda ortak olanları önce bir eşitlemek hani mantıklı. Tamam. 4. 2016 YGS sınav sorusu. Bir yarışmada 1080 TL'lik para ödülü ilk 3 dereceyi alan yarışmacılar arasında 3, 2, 1 oranında paylaştırılacak. Ha bak bu ne demek? Demek ki birincisi, hatta şöyle yazalım. Birincisi demek ki 3K'lık para alacak. İkincisi 2K'lık para alacak. Üçüncüsü ise K'lık para alacak. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Ama toplamda 1080 TL. Ha biliyoruz. Topla 6K eşittir 1080.
İse K eşittir. Şimdi kaç gelir? Yine bir bölme işlemi, yine biz. Bir kere var desek 6, 48, 180. Oo tamam. Güzel, 180. Demek ki birincisi 3 çarpı 180 yani 540 TL kazanmış. 2 çarpı 180'den 360 TL kazanmış. Bu da 1 çarpı 180'den 180 TL kazanmış. Tamam. <laughs> Fatura nereden çıktı? Para ödüllerini almaya giden bu yarışmacılardan her biri ödüllerini 50 TL'lik banknotlar halinde ödenebilen kısmını alabilmiş. Ha. Şimdi 50 ve katlarını verebiliyormuş kısacası, değil mi? Tamam. O zaman 540 50'nin bir katı mı? Değil. O zaman 50'nin katı olacak şekilde 500 TL'lik kısmını alır. Öbürü ne kadar alır? 350 TL'lik kısmını alır. Öbürü ne kadar alır? 150 TL'lik kısmını alır. Buna göre yarışmacıların alabildiği toplam ödül miktarı kaç TL'dir? Bunu topladığın zaman 850.000 TL olmuş olur. Çok da güzel bir soru olmuş 2016 YGS sınav sorusu. Gördünüz mü? Anlaştık. Basit. Beşinci soru. Aşağıda eş dairelerden şekil 1'deki 8 eşit dilime, şekil 2'deki 16 eşit dilime ayrılarak bütün dilimler boyanacakmış. Şimdi 8'i ve 16'ya ayırdıysam demek ki bunun hani tamamı 16 olsun diyelim. O zaman bunların her bir parçası 2x olsun alan olarak. Bunların her biri ise x olsun alan olarak. Tamam. Kırmızı, beyaz, mavi renkte boyalarla boyanan bölgeler gösterilmiş burada. İşte birincisinde kırmızı beyaz boyanmış, ikincisinde mavi boyanmış. Şekil 2'de mavi ile boyanacak yerler belirlenmiş olup tamam. Her iki dairede kırmızıya boyanmış bölgelerin toplam alanı. Şimdi birincisi tamam da ikincisinde kaç tane olduğunu bilmiyorum değil mi? A tane. A tane kırmızı. Şimdi toplamda 16 parça var. 4 tanesini zaten boyadım. 12 tane kaldı. A tanesini kırmızıya boyadıysam 12 eksi A tanesini de beyaza boyadım. Şimdi alanlara bakalım. Her ikisinde de kırmızıya boyanan toplam alan. Şimdi birincisinde şekil 1'de 1, 2, 3, 4 tane var ve her biri 2x. O zaman ne oldu? 8x artı ikincisinde de şekil 2'de de her biri x. Bunların alanı A tane var. AX. Bölü beyaz yine aynısı değil mi? 8 tane. 8x daha doğrusu kapladığı alanlar artı öbüründe 12 eksi A çarpı x. O da eşittir 13 bölü 15'miş. Çünkü bana soruda ne diyor? Kırmızıya boyanmışların beyaza boyanmış bölgelerin toplam ağırlığına oranı, alanlarına oranı. Şimdi daha rahat işlem yapabilmek için her ikisinin ortak olan bence x parantezini alıp belki sadeleştirmeye gidebiliriz. 8 artı a kalır. Öbüründe ise x parantezini alırsan 8 artı 12 eksi a olur. Yani bu da neye eşitmiş? 13 bölü 15. Şimdi zaten şunları birbirine götürdüm. Yukarıda 8 artı a, aşağıda da düzenlersen 20 eksi a eşittir.
13 bölü 15. Peki içler dışlar yapalım. Yani 15 ile 8 artı A'yı çarpayım. 120 artı 15A. 13 ile de 20 eksi A'yı çarpayım. 260 eksi 13A. Şimdi 13A'yı öbür tarafa atsam kaç gelir? 28 mi gelir? 28A eşittir. 120'yi de öbür tarafa atsam 140 mı gelir? O zaman A eşittir 5 gelmiş olur. Yani her tarafı 28'e böldüm. O 2 dur. Güzel olmadı. Şuraya 2 yazalım. Evet. Şimdi bana neyi soruyor? Diyor ki şekil 2'de kaç tane bölge kırmızıya boyanmış? A tane demedik mi? O zaman A kaç? 5. O zaman cevap 5 diyeceğiz. Vallahi güzel soru. Hem işlem anlamında hem aslında zorun kolayı yani. Bir zor gibi duruyor ama aslında böyle işte bir şeyler deyince çok rahat bir şekilde çıkabiliyor soru. Gördüğünüz gibi 5. sorunun cevabı Ceyhan olmuş oldu. 6. sorumuz olduğuna göre oranı kaçtır? Tamam. Şimdi bu bir orantı. O zaman K orantı sabitine eşit. O zaman içler dışlar yapalım. A eşittir 5K, B eşittir 4K, C eşittir 7K. Hadi gidip yerlerine yazalım. Şimdi A'nın karesi yani 25K'nın karesi artı B'nin karesi 16K'nın karesi artı C dediğin 49K'nın karesi bölü A çarpı B yani 20K'nın karesi. Şimdi bunu bir toplamamız lazım. Yine en sevmediğimiz iş. Kaç yapıyor kanki? 41 90 mı yapıyor? Aynen. 90K'nın karesi bölü 20K'nın karesi. K'nın kareleri ve sıfırlar birbirini götürürse o zaman cevap 9 bölü 2 Ceyhan olmuş olur. Gördünüz mü? 7. soru. Tamam. Yani içler dışlar yaparsak herhalde bir şeyler buluruz. Birincisinde içler dışlar yapalım. 5x eşittir 3x artı 3y. Tamam. Bunu öbür tarafa gönderirsen 2x eşittir 3y. Burası tamam. Burada içler dışlar yapalım. 3y eşittir y artı z. Öbür tarafa attım. 2y eşittir z. Şimdi x bölü z oranını soruyor bana. Peki benim y ile işim var mı? Yok. O zaman bakın şurada y'yi yalnız bırakayım. Yani y eşittir ne olur biliyor musunuz? 2x bölü 3. Peki burada y'yi yalnız bıraksam y eşittir z bölü 2. Yani her tarafı 2'ye böldüm. Peki bu y'ler birbirine eşit değil mi? O zaman ne geldi bakın. 2x bölü 3 eşittir z bölü 2. Gördünüz mü? Hadi içler dışlar. 4x eşittir 3z. O zaman içteki içle dıştaki dışla. Yani x eşittir 3'ün bir katı, y eşittir 4'ün bir katı olmalı. X bölü z oranını soruyor. O zaman cevap 3 bölü 4 olmuş oluyor. Anlaştık.
8. soru. X, Y, Z pozitif sayılarmış. X, Z kare ile doğru orantılı. Bak X, Z kare ile doğru orantı. Y küple de ters orantılıymış ki bu da bir K orantı sabitine eşit. Şimdi X yerine 1 yazalım. 1. Z yerine 4 yazalım. 16. Y yerine de ne yazalım? 2 yazalım. Eşittir K. Yani buradan aslında K ne gelmiş oldu? Hani 8 çarpı 1, 8 bölü 16'dan 1, 8 bölü 16 sadeleştirdim. 1 bölü 2. Tamam. Şimdi aslında bu K orantı sabitini bulmuş oldum. Şimdi diyor ki x 2 olsun. 2. Y dediğin 4. O zaman şöyle olacak. 4'ün kübü 64 olacak. Z'yi bilmiyorum. Yani o zaman böyle kalıyor. Eşittir 1 bölü 2. Tamam. Peki 4 ile 64'ü çarptın. 128 bölü z'nin karesi eşittir 1 bölü 2. İçler dışlar yaparsan z'nin karesi ne gelmiş olur? 256. Anlaştık mı? O zaman buradan z kaç gelir? 16 mı gelir? 16'nın karesi mi? 200. Evet. 16'nın karesi 256 idi. Evet. O zaman z dediğin kaçmış? 16'ymış. Anlaştık. Gördünüz, birleşik orantı sorusu. Evet. 9. soru. 2020 MSÜ sınav sorusu. Bakalım adamlar ne sormuş? Çikolata mı? Çikolatadan soru mu? Oo. 24 eş parçadan oluşan ve her bir parçanın ağırlığı birbirine eşit olan bir çikolata kalıbının görünümü şekil 1'de verilmiştir. Bahadır bu çikolata kalıbının bir kısmını koparıp yediğinde kalan kısmı şekil 2'de oldu. Bu nasıl ısırmış bunu ya? Burasını yemiş. Tamam. Buna göre kalan çikolataların kalan kısmının ağırlığının ilk ağırlığına oranı hangisi olabilir? Soruya bak. Şimdi ne kadar kalmıştır sizce? 24 var değil mi? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir kere kalan kısım 15'ten büyük. Şöyle diyelim. Kalan kısım 15'ten büyük. Peki sizce bu arkadaş şimdi bunu şöyle tamamladığını düşün. Bak şimdi çikolatayı şöyle tamamladığını düşün. Şu 1, 2, 3, 4 tane parçayı tam anlamıyla yemiş değil mi? Yemiş. O zaman 20'den de küçük. Tabi oran sorduğu için tüm çikolatanın yani tamamını oranından bahsettiği için bölü 24'lerde olacak. Gördünüz mü? O zaman kalan kısım 15 bölü 24 ile 20 bölü 24 arasında. Ama şimdi verdiği seçeneklerde paydalar 12, 8 falan gibi değil mi? Bizim onu ne yapmamız lazım? 24. O zaman seçenekleri sırasıyla tekrar belirleyelim. Şimdi hatta uzun uzun işlem de yapmaya gerek yok. Mesela bunu 2 ile bunu 3 ile bunu, 3 ile bunu, 4 ile bunu da 6 ile genişleteceğiz değil mi? Pay kısmına baksak yeter. Çünkü hepsini zaten paydalarını eşitledik. 15 ile 20 arasında olan seçeneği işaretlemem lazım. Birincisinde 14 geliyor. Pay kısmı olmaz. İkincisinde 21 geliyor. Olmaz. Üçüncüsünde 15 geliyor. Tam eşit geliyor. Olmaz. Öbüründe 20 geliyor. Olmaz. Öbüründe 18 geliyor. Çok da güzel oluyor. 18'de bu ikisinin arasında. Anlaştık mı? Vallahi tertemiz soru ya. Vallahi mükemmel soru. Gördünüz mü? Hiç bizi üzmüyor ama işte işlemler böyle basit ama işte ilk başta soruyu anlamak önemli. Tamam mı? Yani o kısımda işte artık bol bol soru çöze çöze ne yapacağız? Geliştireceğiz. 9. 10. soru. Bir dikdörtgenler prizmasının ayrıtı 2, 3 ve 5 ile orantılıdır. Dikdörtgenler prizmasının hacmi bu olduğuna göre diyor. Yüzey alanı en büyük olan yüzeyin için bak dikdörtgenler prizması. Şu mu kanki? Bak yine mükemmel resmimle. Bak. Of şu çizime bir bak ya. Gördünüz mü? Acayip. Şimdi 2, 3 ve 5. Tamam. Aha burası ne olsun? 2K olsun. Burası 3K olsun. Burası da 5K olmuş olsun. Şimdi hacimden bahsediyorsam hepsini çarpacağım. Yani 2K, 3K, 5K eşittir kaçmış? 240 mı? Şimdi burası ne oldu? 6, 30 mu yaptı? 30 çarpı K üzeri 3 eşittir 240. Her tarafı 30'a bölsen K üzeri 3 eşittir 8. O zaman K eşittir 2. Diyor ki yüzey alanı en büyük olan yüzünün alanı. Yani şu kısım bence değil mi? Yani 3 ve 5'in olduğu. Yani o zaman yüzey alanı eşittir 3 çarpı K, yani 3K çarpı 5K. Yani 15 çarpı K'nın karesi. K'nın da 2 olduğunu biliyorum. O zaman 15 çarpı 2'nin karesinden cevap 60 gelmiş olur. Anlaştık mı? Tamam mı? 11. 2, 3 ve 4 ile ters orantılı olan 3 sayının toplamı 78 olduğuna göre en küçüğü kaçtır? Şimdi 2, 3 ve 4 de ters orantılıymış. O zaman nasıl yazalım? 2A, 3B, 4C. Hani bu sayılar A, B, C olsun sırasıyla. Peki bunlar nerede buluşurlar? 12'de. Demek ki buraya 6K, buraya 4K, buraya da 3K diyelim. Tamam. Bunların toplamı. Toplayalım bakalım. 13K eşittir 78. O zaman K eşittir 6. Buna göre diyor bu sayılardan küçük olan kaçtır? 3K değil mi? K da 6. Çarptığın zaman kaç oldu? 18 olmuş oldu Edirne diyeceğiz. Ve gelelim son sorumuza. Unlu mamuller dükkanı işleten Ayşe Hanım unlu mamuller, kurabiyeler, pastalar. Kek yapmak için aşağıdaki tarife göre hesaplama yapmak istiyor. Şimdi bu 8 tane kek için kullanılan malzemeler, işte miktarları ve fiyatları verilmiş.
Biz 40 tanesini yapacağız ama şimdi fiyat şöyle, kilogramı 3 TL mesela bunun. Tamam mı? Ya da bunun işte litresi 15 TL, işte bunun kilogramı 6 TL şeklinde. Şimdi bunun tabii gram fiyatlarını bulmam lazım. Yani hani 200 gram için ne kadar ödediğini bulmam lazım. Şimdi 200 gram kilogramın 5'te 1'i ya, değil mi? Yani 3 TL'nin 5'te 1'ini alacağız. O zaman bir tanesi için şimdi buraya sıkışacak ama şöyle oklarla gösterelim, dur. Şöyle yapalım. Birincisi için 200 gram hani 1 kilogramın 1000 gramın 5'te 1'i ya, o zaman fiyat olarak 3 bölü 5 yani 0.6 TL ödeyecek. Tamam mı? Bunun için şöyle yapalım. Şimdi litresi 15 TL. Biz 100 mililitre kullandık. Yani 10'da 1'i değil mi? Yani 15 bölü 10. Buna 1,5 TL kullandık. Peki buna bakalım. Şimdi bunun kilogramı 6 TL. Yani aslında 1000 gramı 6 TL ve biz 150 gram kullanmışız. 150 gram ne kadardır? Şimdi içler dışlar yaparsak 1000 çarpı soru işareti eşittir 900 yapar. Buradan soru işareti eşittir. Şu sıfırları götürsek 9 bölü 10 yani 0.9. Onu da şöyle yapalım. 0.9 tamam TL bunlar. Tamam. Bir paket kullanmışız. Zaten bunun için yine 1 TL kullanacağız. Bunun için de 1 TL kullanacağız. Tamam. Şimdi bunda 8 tane kek için kullanılan listedeki fiyatlar. Tamam mı? Şimdi ama ben ne yapacakmışım? Ayşe'nin fırını en fazla 40 tane keki aynı anda pişirebiliyormuş. Fırın her bir çalışmada 5 liralık da elektrik tüketiyormuş. Bana diyor ki bir tanesinin maliyeti. Şimdi en fazla 40 tane pişirebiliyorum ya, o zaman ben bunu ne yapayım? Bizim verilen tarifte 8 taneydi. 5 ile çarpayım. Tamam. Şöyle hepsini 5 ile çarpalım. Peki ne kadar bir maliyet çıktı bakalım. 0,6 ile 5 çarptın 3 mü yaptı? Burası ne geldi? 7,5 geldi. Burası ne geldi? 4,5 geldi. Burası 5. Burası da 5. Yani toplamda 10,5, 15, 10 daha 25 TL gelmiş oldu. 25 TL. Şimdi en fazla 40 tane kek yapabiliyorsun değil mi? Yaptık ve fırında bir kere de bu işi halletti. Artı 5 TL'de ne? Elektrik. Yani 30 TL 40 tane kekin maliyeti. Ama bana diyor bir tanesinin. Ha, ama kaç kuruştur diyor. O zaman şöyle diyelim. 40 kek 3000 kuruşsa Bir kek ne kadardır? O zaman ne yapacağız? Bak şunu 40'a bölmüşüm değil mi? O zaman bunu da 40'a böleceğim. O zaman soru işareti yani maliyet ne olur? 3000 bölü 40'tan kaç yapar? 75 yapar. Demek ki bir tane kekimizin maliyeti 75 kuruştur. Vallahi güzel soru. Bunlar hoş sorular. Pekiştirme bir testini birlikte çözdük.